Bulmacada yapamadığın soru olursa bana sorabilirsin.
Olur. Söyle o zaman. Zengin bir adamın ölünce yakınlarına bıraktığı şeyler.
Miras.
Aferin Ferruh. O zaman şu soruyu da yanıtla. Eğer bu zengin adamın oğlu kılını bile kıpırdatmıyorken torunundan tut da damadına kadar herkes adamın gözüne girmek için çabalıyorsa oğlu mirastan büyük pay alır mı?
Hayır. Ne saçma soru ya. Bulmacada böyle soru mu olur?
Ya asıl senin gibi adam mı olur Ferruh? Ya önce Zehra babanın göz bebeğiydi. Şimdi kocası tabloyu bulup geldi diye haliler puan aldı.
Ya ne puanı Tülin Allah aşkına. Sanki babam hepimize not verecekmiş gibi. E Ünsal polis tabii ki tabloyu o bulacak.
Ay Ferruh, ay Ferruh. Yani bir adamın elinde bu kadar servet olacak. Senin yerinde başka birisi olsa karısına ne yatlar ne katlar yaptırmıştı.
Hayatım benim neyim varsa zaten senin.
Senin hiçbir şeyin yok. Her şey babanın üzerine.
Of. Ya yine mi aynı konu?
Evet Ferruh, yine aynı konu. Beğenemedin mi? Ya yıllar önce annem senin için ne kadar pısırık demişti. Ama kabahat bende tabii.
Ağır konuşuyorsun ama Tülin. Benim de bir erkeklik gururum var sonuçta.
Sen önce bir erkek ol da sonra gururunla ilgileniriz. Uyu sen, uyu. İyi geceler. İyi geceler dedim. Ne yani şimdi benimle konuşmuyor musun? Hem suçlu hem güçlüyüz ha? Ha, konuşmuyorsan konuşma. Eğer sen benimle konuşmuyorsan ben seninle hiç konuşmuyorum Ferruh Efendi. Almıyor burası, almıyor.